Herkese merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafaları suya sokmak yerine kafaya terlik yeme gibi yapacağız.
Evet. Terlik arkadaşlar. Anneannem bize bu terliklerle vuracak arkadaşlar.
Yanımda babaannem var.
Yeliz yenge, Yağmur'un annesi de bize soru soracak.
Umut da yanımda.
Ama Yağmur'un annesi yani Yeliz yengem burada gö- kamerada
Her zamanki gibi.
Tamam, babaannen anladı.
gözükmüyor. Evet.
Hadi açın.
Hadi. Açtık.
Benim sorduğum soruya göre hareket edecek.
Evet.
Evet bakın. Baba çok tatlı.
Evet. Ya anneanneme sor.
Başladı mı? Böyle yap da sesin çıkmasın.
Evet.
Hadi.
Seni en çok kızdıran kim?
<laughs>
Sence en komik olan hangisi?
Ya ikimize de vurmayacağım. Birimize vuracaksın.
Babaanne.
Seni en çok dinleyen kim?
<laughs>
En güzel giyinen kim?
Vurmayacaydım güzelceğine.
En çok telefonla oynayan kim? Kim daha haylaz?
Ah.
Kim daha becerikli?
Ay, becerikli olduğum için dayak yiyorum.
Ya bana.
En çok kim yemek yer?
Ya ben çok yemek yemiyorum ki ben.
Ah. Annen iki terlikleri de vurabilirsin.
Seni en çok kim üzer?
Ya babaanne ya.
Ah. Birisi de var ya.
Kim daha hırçın?
Oh.
Kim daha çok ailesiyle vakit geçirir?
Ben. Ben.
Kim daha çok yardımsever?
Ah.
En çok para harcayan kim?
Biliyordum.
Kim daha dürüst?
Çok korkuyorum.
Kim daha yaramaz?
Ya baba.
Ay.
En pasaklı kim?
Ya.
Pasaklı ne demekti ya?
Eve geç gelen kim? Hangi çocuğunu daha çok seviyorsun?
Ya.
Kimin arkadaşı daha çok eğlenceli?
Benim arkadaşımı tanımıyorum.
Bitti.
Evet arkadaşlar bu kadardı.
Hey, görüşürüz.
Ee, ve görüşürüz.
Bye bye.
Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Benim kanalıma da konuşuyor bu arada. Benim kanalıma da konuşuyor.
Bak bunu yaptılar sana.
Yağmur'un kanalına da abone olmayı unutmayınız.
Umut'un kanalına da abone olun.
Görüşürüz.